I am the king and will not be. I am the king and king, king and will not. Will not, will not, will not be.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir nasıl desem fiş harcama videosuyla daha sizlerleyiz. Yanımda Muhammed var.
Muhammed ver.
Hoş geldin Muhammed.
Aynen. Hoş buldum Eşref. <laughs>
<laughs> Keko Muhammed. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bu arada <laughs> arkadaşlar şöyle videoya komik başladık aslında.
Keke.
Aslında hiç komik değildi ama neyse devam edelim. <laughs> Oğlum ne diyoruz lan?
Bence komik.
Oğlum bir giriş yapamadık. Neyse dur tekrardan yapacağım. Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosuyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi öncelikle noob gibi giyindim. Yani Adem'i falan aldım kanka. 38 tane elmas fiş var. Lucky 25. Sence çıkar mı?
Hayır.
Hayır mı? Oğlum baştan kaybettik. Bir insan şey olsun diye, motive olsun diye bastım.
Çıkar, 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 çıkar.
Şöyle inşallah çıkar da bir altın düştü.
Çıkar. Çıkar.
Oğlum kanka sus bir an.
Çıkar, çıkar. Çıkar.
İki tane altın attı ama sinirlendim. Vallahi 28 taneden boş attı.
Altın kim?
Tek tek basayım bu 7 taneyi. Sonra da 2 tane onluk basarım.
Bas. 7 tane mi basacağım?
Yok. 6 tane kaldı şu an arkadaşlar. Şöyle 25.
Lakin kaç?
Lucky 39 oldu da.
Oo.
Kanka çıkmıyor zaten. Senin de 15 falan galiba, değil mi?
Benim çıkar da seninkini bilmiyorum.
Ya böyle yapacaksan şimdi kapatırım senin sesini, haberin olsun bak. Videonun ortasında çekmem, <laughs> haberin olsun. Şu an altın attı da.
Tehdit ediliyor.
Oğlum 41 lucky oldu lan.
Tehdit ediliyor.
41 lucky. Arkadaşlar size çıktı mı? Bu bence bayağı kişiye çıkmıştır.
Bu arada 46.000 olduk. Onu söyleyeyim.
Harbiden arkadaşlar 46.000 olduk. Kaçtık kanka yayını açmadan bugün?
45.300-400 civarıydık.
Aynen şöyle istek atmasınlar. 45.300'den bu dün kaç tane
600 abone, 700 abone falan aldık.
aynen 600-700 abone almışız arkadaşlar dün. Yani bu bir başarı bence bizim için. Yani canlı yayın olsun, video olsun.
Evet.
Sabahın 9'unda video attık arkadaşlar. Ondan 1'e 2'ye kadar da kahvaltı etmedik. Yani Muhammed en son canlı yayında kahvaltı ediyordu, öyle diyeyim. Şöyle
3 kez canlı açtık. 3 kez.
aynen. Bildirim gitmiyor tabi. Bildirim gitmemesine rağmen öyle izleniyorduk. Yine altın düştü ama bir bok atmıyor arkadaşlar. Gerçekten yuh artık ya.
Yuh.
Kanka 38 tane elmas fiş harcadım. Bari oğlum çıksaydı ya. Çıkaran vardır ama bak bu lucky'lerde.
Oyun nasıl olmuş? Bermuda baktın mı?
Kanka hiçbir şey değişmemiş. Bermuda falan. Yani hep aynı.
Dalga mı geçiyor bunlar?
Kanka şimdi YouTube'da falan gözüküyordu değişmiş hali falan.
Allah Allah.
O gelmemiş ama değişir mi bilmiyorum yani. Öyle göstermiştiler çünkü.
Ay, değişmesi lazım.
Değişiyor muydu yani kesin?
Değişiyor, gösterdiler. Niye değişmedi ya?
Allah Allah. Bilmiyorum da herhalde sonradan daha olabilir. Bilmiyorum tam kesin olarak. Arkadaşlar bu arada silah otomat yenilenmemiş daha. Sadece elmas otomat. Elmas otomat da normalde yani silah otomatla aynı anda yenilenmesi lazımdı. Pardon, altın otomatla. O daha var arkadaşlar. Biraz geriye aldılar. Yani bugüne ertelediler.
Şey gitti mi? La Casa de Papel hepsi gitti mi? Etkinlik falan.
Yok, var var var.
Var mı?
Mistik mağaza falan olsun var arkadaşlar ama yeni mod gitti kanka, haberin olsun. Şöyle şu an bu arada Yusuf'un hesabındayız kanka. Yusuf'un hesabında 20 tane ve kaç tane varmış? Dur bir dakika. 27, 31 tane elmas fiş var.
<clears throat>
<clears throat> Arkadaşlar galiba 31. Şuradan 5 tane daha alsak 36 olacak. 36 oldu çok şükür.
Matematiğin de iyiymiş ha.
Aynen aynen. Şöyle arkadaşlar bakalım Yusuf'un like'si 90 kanka. Sence çıkar mı?
90.
<laughs> 35 tane elmas fiş var. 36 tane.
Çıksın bir zahmet.
Bir zahmet çıksın. Şöyle bir onluk basalım arkadaşlar. Size yazın, sizce çıkar mı? Bu arada altın düştü. Kesin çıkmıştır. Oğlum seri küp parçası attı 2 tane. Hadi.
Çıkar çıkar. 100 oldu.
Kanka çıktı. 100 olduğu gibi çıktı zaten.
Kız mıydı bu gelen?
Yok kanka erkek. Maske ama kıza benziyor harbiden ha. Palyaço gibi.
Sen bana atmıştın. Ben kız gibi şey yaptım ya.
Vallahi ben de kıza benzettim başta ama değildir. Değil kanka. Şöyle erkek arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu arada Yusuf'a güzel çıktı lan. 4 tane altın düşmüş. Vay be, dur SS alayım.
4 6.
Bir daha basacağım.
Bir silya küp atsaydı.
Kanka sürekli onluk basacağım. Tekli yani otomatta tekli basmayın arkadaşlar, onu söyleyeyim. Atölye falan tamam da.
Onlu bassan da bir tane fazla veriyor değil mi?
Aynen aynen.
10 artı 1.
Kanka şu an bir daha onlu bastım. 2 tane daha altın attı ama ikisi de sihirli küp parçası. Bir daha onlu bastım, yine altın attı. Bakayım kaç. Kanka yine çıkardık lan.
Yine güzel.
Oğlum kaç lucky? 10-20 lucky'de tekrar çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. 60 kanka 60 lucky yaptım.
Normal bir şey ya. Şimdi
Çıkmadı. 38 tane harcadım. Adama bir de oğlum bu ne rekor lan? 4, 5, 6, 7, 8 tane altın gözüküyor şu an. Nadir.
8 altın.
He aynen oğlum.
<laughs>
Valla arkadaşlar gerçekten
Bir arkasını dönsün kanka, arkasına bak.
Yusuf çok şanslı.
Bal var mı?
Bal aynen damlıyor herhalde bal. <laughs> Arkadaşlar yani bir daha çıkarsa şaşmam artık bu hesaba. Çocuk 2 oğlum yine altın düştü. Kanka bu full altın düşürüyor.
Oho.
Valla bu hesap çok şanslı arkadaşlar.
Şöyle evet, bitirdik fişleri sonunda arkadaşlar. Yani güzeldi bence. Yusuf'a iki kez çıkardık. Dur bakayım, iki kez çıkınca ne oluyor? Evet, iki kez gösteriyor. Birinciyi açalım. İkinci de muhtemelen takas olacak. Bu arada bunun maskesi de varmış kanka, Joker gibi. Yani maskesini de kullanalım.
Takas 20 mi oluyor 30 mu?
30 tane. 30 tane de takas verdi buradan. 75 tane takası var. Bunları harcamaya gerek yok. Bu arada kanka takasa yeni bir kıyafet de gelmiş ama kız. Yani maskesi falan güzel bence. Yani kullansaydım alırdım. Kesin alırdım.
Hmm.
Maske falan gelmiş kıza.
Bakmadım ben de.
Yani takastan şöyle ayrıyeten farklı bir şeyler yok. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unuttuk.
Kutuları verdi mi?
Videonun sonunda söylüyoruz ya arkadaşlar. Umarım atmışsınızdır like'ı. Video bit.
Videoları tersten izleyin.
Kanka geçen videoda videonun sonunda söylemişim.
Tersten.
Unutmuşum. Arkadaşlar artık like like demeyin diyorsunuz. Like demeyi unutuyoruz. Hiç demiyoruz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Başa eklersin sen ya.
Gerçi video bitti. <laughs> Aynen bakarız. Şey koyarım, o efekti koyarım, like at falan filan.
Hı hı.
Neyse şöyle arkadaşlar, bu ne lan? Ne biçim bir maske bu? Oo güzelmiş kanka maskesi. Muhammed'in hesabına da gireceğiz birazdan.
Uf, benim hesap mı?
Kanka sende kaç tane vardı elmas fiş?
Bende 200 tane vardı ya, 200.
200. Oo güzel. Arkadaşlar bu arada şey diyeceğim. Umarım bu videoda izlenir. Şöyle dediğim gibi güzel bir like sayısı gelir. Zaten izlenmeler arttı kanka bu aralar. Yani güzel abone de aldık dün.
Aynen, güzel abone aldık.
Şöyle en azından kimseye laf sokmuyoruz kanka biz videoda. Yani abone için, abone alınca. Bunlara gerek yok.
Alacak yerleri mi kaldı?
Aynen. <laughs> Şöyle arkadaşlar bu arada terlik bayağı yakıştı ha bu kıyafete. Vallahi ben bu kombini oynardım yani.
Kış geliyor ya. Kış geliyor kış.
Ha, ne kışı oğlum. Arkadaşlar şöyle Bünyamin'in hesabına geçtik. Bakalım Bünyamin'in hesabında 13 tane elmas fiş varmış. Şöyle birlik jetonuyla almış mı ya?
Uy. Az ya bunların hepsi. Kanka siz çok az toplamışsınız.
Biz mi?
Hı hı.
Aynen, sen Muhammed 200 tane toplamış, hava atıyor.
Ben bayağıdır topluyorum. Bayağıdır.
İnşallah linç yersin oğlum. İnşallah. Sen dur dur. Arkadaşlar şimdi birazdan Muhammed'in hesabına da geçeceğiz. Şu an <laughs> Bünyamin'in hesabındayız. <laughs> Şöyle arkadaşlar bakalım Bünyamin'e umarım çıkar ama Lucky'si düşük. 23 Lucky.
İroniden anlayan bir kitlemiz vardır umarım.
Kanka sen merak etme, çok güzel ironiden anlayacaklar. Sen beklesen çok güzel karşılanır. <laughs> 200 tane değil mi? Dur. Şöyle arkadaşlar şu an 8 tane kaldı. Muhammed diyorum, Bünyamin'e bastık.
Bana basmış.
Birazdan Muhammed'e basacağız. <laughs> Şöyle 4 3 hızlı bir şekilde basıyoruz Bünyamin'e.
Bugün yayında Eşref'in başı dönüyor.
Arkadaşlar bugün yayında valla ölecektim. Yemin ediyorum. Yani yemek yememişiz, yayındayız. Zaten
Az ağlayacaktı yemek yemek istiyorum diye.
vallahi artık kapattı, gidip yemek yedik. Sonra baktık oyun açılmamış. Girdim tekrar canlı yayın açtım, baktım oyun açıldı. <laughs> Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi Muhammed'in hesabına geçtik. 10 tane elmas fişi var. Bu arada tek onlu bastı. <laughs> Altın düştü ve kanka 11. de sihirli küp verdi ekstradan.
Yürüyen uçağı bekliyordum ya.
Yürüyen uçak. Şimdi göreceksin yürüyen uçağı. Arkadaşlar bu bizi kandırdı ya, 200 tane demiş. Ama <laughs> neyse şöyle takas.
Neyse buraya kadar izlememişlerdir.
Aynen. Buraya kadar izleyenler kendini bir belirtsin arkadaşlar yorumda. Neyse şöyle bir aynen izleyenler, şu ana kadar izleyenler 200 yazsın.
İzleyenler 200 yazsın. İzleyen herkes 200 yazsın.
Neyse son bir tane daha elmas fiş aldım. Onu da açıp bitireceğim videoyu. Evet, altın düştü ama çıkmadı. Neyse video buraya kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, bay bay.